Bir gençlik, bir gençlik, bir gençlik. Zaman bendedir ve mekan bana emanettir şuurunda bir gençlik.
فلسطيني أنا اسمي فلسطيني، نقشت اسمي على كل الميادين بخط بارز يسمو على كل العناوين، وتهتف بالملايين تقول لهم إلى القدس إليها قبلة الدين، إلى حرب تدك الظلم تزهق روح صهيوني، إلى حرب تدك الظلم تزهق روح صهيوني، وترفع في سماء الكون أعلام فلسطيني، وتهدر كلمتي تمضي فلسطيني فلسطيني فلسطيني.
Birileri tarafsız olalım diyecek belki. Belki birileri Orta Doğu bataklığına bulaşmayalım diyecek.
Bir ülke düşünün değerli arkadaşlarım. Orta Doğu bataklığına sürüklüyorsunuz bir ülke. Bir bataklığa sürüklüyorsunuz.
Ama biz o bataklık dedikleri Şam'ı Şam-ı Şerif bilmişiz. O bataklık dedikleri Orta Doğu'daki Mekke'yi, Medine'yi Kabe bilmişiz. O bataklık dedikleri Orta Doğu'daki Bağdat'ı kardeş bilmişiz. O bataklık dedikleri Orta Doğu'daki Kerkük'ü aziz bilmişiz. Orta Doğu bataklık değil, İslam'ı ve insanlığı ayağa kaldıran o aziz vahyin merkezidir. Hira'nın merkezidir. Tur Sina'dır, Zeytun Dağı'dır, Kudüs'tür, Kahire'dir. İnsanlığı aydınlatan Hira mağarasının olduğu Orta Doğu'ya bataklık dedirtmeyeceğiz.
Bugün burada sadece bir siyasi fırkanın, bir hareketin, bir partinin ilçe gençlik kolları başkanını seçmek için bulunmuyoruz. Burada aynı zamanda Habil ile Kabil davasında Habil'in yanında olduğumuzu, İbrahim ile Nemrut arasındaki kavgada Hazreti İbrahim'in yanında olduğumuzu, Musa ile Firavun arasındaki kavgada Hazreti Musa'nın yanında olduğumuzu ve en önemlisi 1400 yıllık İslam ile karşıtları arasındaki savaşta işte bugün aşağılık gazeteler tarafından hem de Türkiye'de adi dergiler tarafından, rezil karikatürler tarafından meze yapılmaya çalışılan Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yanında olduğumuzu göstermek için buradayız.
Tohum saç, bitmezse toprak utansın. Hedefe varmayan mızrak utansın. Ey gidi küheylan, koşmana bak sen. Çatlarsan doğuran kısrak utansın. Eski çınar şimdi Noel ağacı, dallarda iğreti yaprak utansın. Ustada kalırsa bu öksüz yapı, onu sürdürmeyen çırak utansın. Ölümden ileride varış dediğin, geride ne varsa bırak utansın. Ey bin bir tanede solmayan tek renk, bayraklaşamıyorsan, bayrak utansın.
Bu ülkeyle ilgili bir hayalimiz var bizim. Bu ülkeyi dünyanın en büyük 10 gücü arasına sokma hayali. Doğu bölgeleriyle ilgili bir hayalimiz var. Bu bölgeleri tarihte olduğu gibi medeniyet merkezi yapma hayalimiz var. Hayali olmayanlar utansın. Bu hayalleri yıkmaya çalışanlar utansın. Bu hayallerin yerine şiddeti, vandalizmi getirmeye çalışanlar utansın. Biz öylesine bir aşkla bağlıyız ki bu ülkeye. Diyarbakır'a gittiğimizde Diyarbakırlıyız. Van'a gittiğimizde Vanlıyız. İstanbul'a geldiğimizde İstanbulluyuz. Ama nereye gitsek oranın toprağına da insanına da aşığız, biz aşığız. Bizde aşk ve muhabbet var, onlarda şiddet ve nefret var. Aramızdaki fark bu. Bizde vizyon var, onlarda tuzak var. Kısa dönemde tuzaklar bazı zararlara verebilir. Ama uzun dönemde mutlaka vizyon, mutlaka aşk, mutlaka muhabbet kazanacak.
Şiir ödülleri sahiplerini buldu.
Ve Tayyip Erdoğan okuduğu şiir yüzünden 10 ay hapse mahkum oldu.
Kubbeler miğfer, camiler kışlamız, müminler asker.
Bakınız, ben neden dolayı onay yedim? Ziya Gökalp'in şu şiiri ve onun arkasındaki şu ifadelerinden dolayı. Bunu burada tekrar okuyorum. Minareler süngü, kubbeler miğfer, camiler kışlamız, müminler asker.
Siz ki bize karşı böyle bir mücadeleyi başlattınız, bunun bedelini ağır ödeyeceksiniz.
Kimse burada ameliyat yapamaz. Bu alçaklıkları yapanları, bunlara sahip çıkanları, bunlara kol kanat gerenleri tek tek bulacak, hukuk önüne çıkaracağız. İninize gireceğiz, ininize.
Devletin kurumlarına sızıp başbakanını, cumhurbaşkanını, devletin en mahrem toplantılarını dinleyenler, dönemin başbakanı diye dosyalar hazırlayanlar bugün de yarın da millet ve tarih önünde hesap vereceklerdir.
Hizmetten, himmetten bahseden yapının inlerine girdik, daha da gireceğiz. Öleceksek adam gibi ölelim. Bunu başaralım. Bunu başaralım.
Well, you know, 1 minute. Olmaz. 1 minute. Benden yaşlısın. Sesin çok yüksek çıkıyor. Biliyorum ki sesinin bu kadar çok yüksek çıkması bir suçluluk psikolojisinin gereğidir.
Siz ne kadar sivillerin, Gazze'deki, Filistin'deki mazlumların karşısındaysanız, biz o kadar sivillerin, masumların, Filistinlilerin, Gazze'lilerin yanındayız. Arkasındayız. Herkes sussa, herkes gözünü yumsa, herkes sırtını dönse bile biz Türkiye olarak Filistin'e, Filistin halkına, Gazze'ye sırtımızı dönmeyecek, gözümüzü yummayacak, Gazze için haykırmaktan vazgeçmeyeceğiz.
Öldürmeye gelince siz öldürmeyi çok iyi bilirsiniz. Plajlardaki çocukları nasıl öldürdüğünüzü, nasıl vurduğunuzu çok iyi biliyorum. Ey İslam dünyası! Mısır'da kardeşleriniz katlediliyor. Mısır'da milli irade katledilirken susanlar, şu anda millet katledilirken aynı şekilde susuyorlar. Suriye'de de fark etmediniz. 100.000 insan orada öldürüldü, sesiniz çıkmadı. Hala susuyorsunuz. Ama şunu unutmayın ki yarın aynı şey sizin de başınıza gelecek.
To our host,
Sana da çok teşekkür ediyorum. Benim için de bundan böyle Davos bitmiştir. Daha Davos'a gelmem.
Let me.
İstanbul'da sokaktaki şiddet eylemlerini canlı yayında saatlerce anlatan BBC, CNN, diğer uluslararası medya, Mısır'da darbe yapıldı, şimdi katliam yapılıyor. Bunu neden görmüyorsunuz? Neden duymuyorsunuz? Çünkü işinize gelmiyor. Mızrak artık çuvala sığmıyor. Alma mazlumun ahını, çıkar aheste aheste. Onun bilmem nerede medya mensubu varmış, onun bilmem nerede ne bağlantısı varmış, onun bilmem nerede ne görüntüleri varmış. O onunla görüşüyormuş, bu bununla görüşüyormuş, içeriden aldıkları bilmem ne haberle. Beyler, ülke yönetiyoruz, ülke, millet yönetiyoruz, millet. Bu oyuncak değil. Bu şarkı, bu hizmet şarkısı burada bitmeyecek.